Devrem, biraz dışarı çıkalım mı? Ha? Yemek yemeyecek misin abi? Bir şeyler içer misin? Çay falan getireyim mi sana? Osman, kendini toplamaya çalış Devrem. Böyle biz...
Ben kendimi toplamayacağım Halis. Halis ben kendimi toplamayacağım abi. Ben kendimi toplamayacağım abi. Ben kendimi toplamayacağım.
Ben kendimi toplamayacağım abi. Toplamayacağım. Ben kendimi toplamayacağım abi. Anladın mı? Ben kendimi toplamayacağım ulan! Toplamayacağım abi. Toplamayacağım. Ben kendimi toplamayacağım.
Ne oluyor başçavuşum? Osman mı?
Teğmenim, Timinin çavuşu şehit olmuş. İki dolapla bir masanın lafı olmaz. Rahat bırakalım.
En azından çay içseydik, adam yalnız kalmasın ya.
Emredersin Teğmenim.
Osman hadi gel. Hadi Halis.
Komutanım. Onlar.
Dinliyorum.
Ee, ben Miro.
Söyle.
E, komutan yani acınızı paylaşayım ve kaybınıza gerçekten çok üzüldüm ha.
Sen miydin o?
Yok ya ben değildim yani bunun emrini kesinlikle ben vermedim. Yani bu bizim e, planlı bir eylemimiz değil. Yani kesinlikle bizim bilgimiz dışındadır ha.
Ha. Buna inanmamı beklemiyorsun herhalde değil mi Miro?
Bak komutan, bak ben ne diyeyim? Acınızı paylaşayım diyeyim. Başsağlığı diliyorum diyeyim. Ya bunu ben Miro komutan yani. Bak hayatımda bu cümleyi ilk defa kullanıyorum ha.
Bu hiçbir şeyi değiştirmez Miro.
Ya komutan, bak ben operasyon istemeyem. Çatışma istemeyem. Yani bu sebeple o konuyu bilin istedim. Yani bu operasyonun emrini kesinlikle ben vermedim ha. Yani bu benim bilgim dışındadır yani.
Ya bana bunları anlatma ya. Bak sana bir şey söyleyeyim. Sana ya da bunu yapana ulaştığım yerde geberteceğim. Bu konuda tereddütün olmasın.
Ama komutan, yani bak biz birbirimizi nasıl söyleyeyim ya?
Kim yaptı lan o zaman? Ne zaman bir halt etseniz biri çıkıyor ben yapmadım diyor. Kim yaptı lan o zaman?
Ee, Jiyan Kod arkadaş. Ya bak ben bunu bile söyledim ha. Bu tutumum nedeniyle yani bunu bilmenizi istedim ya. Ya ben daha size daha ne söyleyeyim yani komutan?
Ya sen söylesen de söylemesen de bu iş soruşturulacak. Faili bulunacak. Sen merak etme. Ama sana resmi olarak şunu söyleyebilirim. Teslim ol diyebilirim.
Komutan bak sanırım yani biz birbirimizi...
Şimdi şunu söylüyorum sadece. Cehennemin dibine git Miro. Sen ve o denetimden çıkmış o topunuzun cehennemin dibine kadar yolu var. Gidin şimdi.
E, Jiyan bak yani...
Demek Jiyan ha? Demek Jiyan denetimden çıktı ha? Şimdi sen Miro. Sen sonsuza dek denetimden çıkıyorsun. Sonsuza dek Miro.
Jiyan yani bak bu bir politika ya. Yani ben adamları sakinleştirmek istedim. Ya ben aslında yani bu politikayı yaparken hepimizin canını kurtarmak istedim yani ha.
Sen her şeyi sattın Miro. Her şeyi sattın. Sen bir alçaksın.
Jiyan bak.
Kaç tane yoldaş harcadın ha? Kaç tane militanın kanına girdin Miro?
Pislik. Senin bu bayat teorilerin bile alçaklığını kamufle edemedi Miro. Anladın?
Jiyan, bak sakın bir delilik yapmayasın ha.
Ama ben buna artık izin vermeyeceğim.
Ya ben sana dedim ki bu bir politika. Politika. Ama senin kafan kalın nedense. Hep kalındı, hala da kalın. Şimdi ya bu kampı terk et, ya eleştirini ver, ya da Kandil'de yargılanmayı göze al. Sana söyleyecek son sözüm budur ha.